Değerli dinleyicilerim, rüya hakkında sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini arz etmek istiyorum. Birinci hadisi şerif Ebu Hureyre'nin rivayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamete yakın müminin rüyası yalan çıkmaz. Müminin rüyası nübüvvetin kırk altı cüzünden bir cüzdür. Sizin en sadık rüya görenleriniz, en doğru konuşanlarınızdır. Buhari, Tabir yirmi altı, nolu hadis-i şerif. Yine hadis-i şerif Ebu Hureyre rivayet ediyor. Beni rüyada gören hakkıyla görmüş demektir. Uyanıkken de ahirette de öylece görecektir. Yahut sanki beni uyanıkken görmüş gibidir. Zira şeytan benim suretime giremez. Buhari İlim otuz sekiz nolu hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi de Katade rivayet ediyor. Salih yahut güzel rüya Allah'tandır. Şerrin ve çirkin şeylerin yönlendirmesiyle görülen düş ise şeytandandır. Her kim hoşuna gitmeyen bir rüya görürse sol tarafına üç defa üflesin, tüf tüf desin ve şeytandan Allah'a sığınsın. Böyle yaptığı takdirde o rüya kendisine zarar veremez. Buhari Tabir dört nolu hadis-i şerif. Vasile İbni Eska radıyallahu anh demiştir ki, bir kimsenin nesebini babasından başkasına isnat etmesi, görmediği rüyayı görmüş gibi aktarması ve Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam söylemediği bir sözü ona nispet etmesi şüphesiz en büyük iftiralardandır. Buhari Menakıb beş nolu hadis-i şerif. Ahir zamanda sadık rüyalar görülecektir. Nübüvvetin kırk altı cüzünden bir cüz olduğunu ifade ediyor. Fakat rüyayla amel edilmesini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiye etmiyor. Her ne olursa olsun rüyayla amel edemeyiz. Meselelerimizi akıl süzgecinden geçirerek, istişareyle, işin uzmanlarıyla konuşarak, danışarak, tartışarak karar vermek. Bununla da karar veremezsek istihareye yatma, o zaman bir işaret bekleme gibi bir durumla meselelerimizi çözebiliriz. En önemli husus akıl ve mantık süzgeciyle meselelerimizi bilenlere danışarak halledebiliriz. Danışanlar az hata yaparlar, danışmayanlar ise birçok hataya maruz kalabilirler. Rabbim başka akıllardan da istifade eden kullarından eylesin bizleri.